Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Honda Spacy yüz on motosikletimize ağır bakım yapacağız. Yani yarısı yüzde elli periyodik desek, yüzde elli de ağır desek diğeridir. Arkadaşlar bir önceki e, Spacy videomda arka varyatörleri değiştirmiştik. Tabi o motosiklet başka bir e, başka motordu. Arka varyatörlerini falan değiştirmiştik. Hatta yorumda soran arkadaşlar da olmuştu. Arka varyatör kaç lokma söküyor, önü kaç lokma söküyor. Bundan beş altı ay önce çekmiştim o videoyu. Tabi o sökme aşamasında videoda söylediğim on sekizde belki arkayı on dokuz söküyordu. Yani bir karışıklık olmuş durumdaydı. O yüzden yorumda da yazan arkadaşlar merak ediyordu. Yani kesin net bilgi öğrenmek istiyorlardı. Arkayı kaç söküyor, arka varyatörü mesela kaç söküyor, önü kaç söküyor gibisinden. Şimdi bu videoda iyice detaylarıyla bütün her şeyiyle açıklayacağız arkadaşlar. Hani bir daha zaten sormanıza bile gerek kalmayacak. Arkadaşlar motoru zaten e, ikinci el aldım. Yani motoru aldığım fiyat on beş bin liraya aldım. Muayeneli, plakalı. İstanbul Anadolu yakasından falan almıştım. Motoru zaten aldığımda yeni yapılmıştı. Motorunda bir sıkıntı yok. Hani zaten yağ yakıyor olsa bile ben kendim segmanpiston atardım. Yani o sorun mühim değil de. Aldığımda işte tabii motor yeni yapıldığı için bir yağ yakma sorunu falan yok yani. Granaj olarak da zaten göründüğü gibi şu şekil. Ön granajı falan ya çatlak yok, kırık falan yok yani. Şu sağ taraftan da çekeyim. Şu şekil. E, kurye motor arkadaşlar, Honda Spacy. Yani en babaların babası motorlar yani Spacy, Activest'ler, Alfa'lar falan. Yani bu modeller genellikle. Bir de çok tutulan bir şey yani enjeksiyonlu olduğu için bir de bunlar. Arkadaşlar her neyse şimdi şöyle söyleyeyim kısaca. Motorumuza e, işimize gelip gidiyoruz zaten. Her insan gibi. İşimize gelip gittiğimiz için malum bindiğimiz bir araç otomobil olur veya motosiklet olur. Kendimiz elimizden geliyorsa ne ala ne mutlu yani. O yüzden bakımını yapacağız. Şimdi arkadaşlar aldığım öncelikle malzemeleri tanıtacak olursak bir tane hava filtresi aldım. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim, ben orijinal ürün almadım. Birinci kalite aldım. Çünkü orijinal bir ürün almaya kalkarsak hiç gerek yok. Yani birinci kaliteler takmakla yeterli yani. Hani orijinale pek arasında ağam şahım bir fark yok. Yani hani mesela orijinal örnek verelim. Orijinal ön varyatör taktığımızda acaba motor doksan mı görecek? Yan sanayi varyatör taktığımızda acaba seksende mi takılı kalacak? Böyle böyle şeyler yok yani. Ha, orijinal takabiliyorsak takmakta tabii ki yarar fayda vardır. Mesela örnek veriyorum birinci kalite yan sanayi ön varyatör bin kilometre veya örnek veriyorum iki bin kilometre gidecekse orijinal üç bin dört bin gider mesela veya beş bin gider düzgün kullandıkça. Dediğim gibi mesela arkadaşlar şimdi örnek verelim.
Kayış yani. Mesela ben Bando marka kayış aldım. Türkiye üretimi mesela şu kayış. Bando Türk işi üretimi. Mesela bunun Japon üretimi de var. Yani Japon üretimi de var ama gerek yok yani. Mesela Japon üretimiyle arasında iki yüz T L bir fark var. O da Bando, bu da Bando. O, onun gibi yani. O demek istediğim bu yani arkadaşlar. Mesela ön varyatör. Şöyle ön varyatör aldım. üç yüz elli lira mesela ön varyatör. üç yüz elli lira fanından her şeyine kadar geliyor şöyle set içerisinde. Pervanesi, dış aynası. Bu da iç kısımları, bilyaların, misketlerin olduğu yer. Ön varyatörümüz bu şekilde arkadaşlar işte. Arka balatamız N G K bujimiz özellikle Spacy modelinde N G K sekiz C B R miydi lan bu? C B R sekiz A kullanıyoruz arkadaşlar. Space'in orijinal bujisi bu şekil. Kodu böyle yani. Hatta şu şekil C B R sekiz A dokuz kodlu bujiyi kullanıyoruz. Birinci kalite ön balata aldım. Orijinal de alınabilir yani ben bütçede kısıtından dolayı normal bir balata aldım. Buji piposu aldım. Buji kafası Monero marka. Hava filtresi aldım. Monero marka. Arkadaşlar en önemli kısma gelirsek de arka varyatörümüz. Şimdi motorun arka varyatörünü de değişeceğimiz için arka varyatörü de aldım komple. Kasnağından her şeyine kadar sıfır geliyor. Şu şekil. Şöyle gösterecek olursak şu şekil arkadaşlar sıfır. Ya baskı balata diyebiliriz yani. Misal arabalarda baskı balataysa bu Valve Spacy scooter'larda önemli olan şu organların içerisindeki varyatörler, yani arka varyatör. Bu da ön varyatör zaten çekişi etkileyen. Bir de dörtlü düğmesi aldım arkadaşlar scooter'larda, hani sinyal kısmında şu şekil hali hazır almışken. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi biz zaten varyatörü sökmekle başlayalım. Ben ilk öncelikle şu kapağı bir sökeyim. E şöyle telefonu da şöyle koyabilirsek sizler eşliğinde beraber sökelim arkadaşlar. Video biraz uzun olacak ama keyifli bir video olur umarım. Şimdi sekiz şöyle sekiz lokmamızı sekiz lokmayla şu varyatör kapağındaki vidaları açıyoruz arkadaşlar öncelikle.
Şöyle vidaları yavaştan çıkarıyoruz. Arkadaşlar bu hava filtresi, e, hava filtreyi de değiştirmek için tabii şu yan granajı sökmek gerekiyor. Yan granajı sökeceğiz bu kapağı çıkartmamız için. Yan granaj engel oluyor çünkü. Şöyle sizler eşliğinde sökelim. Çünkü kendi motoruna bakım yapacaklar, bakım yapacak arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu. Hani nerede ne yapması gerekiyor, hangi takımı kullanması gerekiyor detaylıca anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Çünkü bazı yorumlarda, yorumlardaki arkadaşlar kızmışlar. Bir yere atlamışsın söylüyorsun, bazı kısımları söylemiyorsun gibisinden. Seni çekeceğim videonun ta <laughs> affedersin yani oraya kadar yorum yazıyorlar yani. Olabilir, biz de insanız. Hatalarımız olabiliyor yani. Atlayabiliyoruz yani. Videoda söyleyemediğimiz kısımlar olabiliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle varyatör kap varyatör kapağını şu şekilde söktük. Uy, bayağı da tozlanmış içerisi. Arkadaşlar elinizden sizde imkan. Arka varyatörü on dokuz lokma ile söküyoruz arkadaşlar. Tekrar belirtiyorum. Ön varyatörü de yirmi üç lokma ile sökeceğiz. Aynen yirmi üç lokmamız da burada. on dokuz lokmamız da burada. Dediğim gibi arkadaşlar, havalı tabancanız varsa şu şekil sizler için daha pratik, daha kolay olur. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben yavaştan sökmeye başlayayım. İlk öncelikle ön varyatörü sökeceğiz. yirmi üç lokmamızı takıyoruz. Şimdi somununu çıkarıyoruz. Pulunu çıkarıyoruz. Bir kalın por, bir kalın somun. yirmi üçlük. Şöyle eski pervanemiz. Eski kasnağımız aynı kısmı. Zaten yemiş buralardan belli. Ovalli konuşmuş.
Bunun haricinde hemen arka varyatörümüzü söküyoruz. on dokuz lokmamızı takıyoruz. Arka varyatörümüzün pulu incedir. Kasnağımızı çıkartıyoruz. Nasıl yemiş kenarlardan. Arkadaşlar şimdi kayışın çatladığını nasıl anlarız mesela? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kayışın ömrü nasıl bittiğini. Mesela bu da üzerindeki de Bando marka kayış. Gördüğünüz gibi. Bu da Bando yeşil. Şimdi kayışı şöyle bastırıyoruz. Kayışı şöyle bastırdığımızda şuradaki çatlaklıkları görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şuradaki çatlaklıkları, yani buna güvenerekten, bu kayışa güvenerekten uzun yola çıktığımızı düşünsenize. Bir yokuşta, herhangi bir yolda, olumsuz bir yolda mesela hiç ummadığımız bir yolda kayışın koptuğunu düşünün yani. O iş, o yüzden as-, aslında arkadaşlar var ya, şöyle belirteyim. Kayış. Aslında bu kayışların yedeği, yedek taşımamız gerekiyor. Bir tane kayış alacağız aslında. Bu benim için de geçerli mesela. Ben de taşımıyorum. Şu an belki sizlere söylüyorum ama benim için de geçerli. Yeni kayışımızı mesela taktıktan sonra ekstra bir tane daha kayış alıp koltuğun altına koymamız gerekiyor. Koltuğun altında duracak böyle yedek olarak. Çünkü motorda taşımamız gereken mesela daha nedir? Ee, bunun yanı sıra fitil taşımamız gerekiyor mesela. Oldu ki lastiğe çivi geçti. Bir şey oldu lastiğe. Ön lastik ve arka lastik. Yol üzerinde, yol güzergahında petrole uğrayabilecek kadar veya en ufak bir lastik pompamız olması gerekiyor. Fitil olması gerekiyor. Böyle kayış olması gerekiyor. Böyle havalı tabanca, özellikle böyle bir havalı tabanca olması gerekiyor. Koltuğun altında böylece bekletmek, yani koymak gerekiyor. Çünkü herhangi bir yolda kayış koparsa motorcuya muhtaç kalacağınıza çekici, motorcuya kendiniz inip söküp kendiniz takabilirsiniz. Yani tabi bu işten anlayanlar için geçerli. Dediğim gibi kayış, fitil. Mesela bende fitil takımı var. Saklıyorum şöyle ön göğüste. Lastik patlama esnasında Allah korusun. Yol güzergahında fitilimi atabilirim. Lastik pompam da var elektrikli. Aküden beslenebilen, hemen şarj, şarj eş-, eşliğinde lastiği şişirebiliyorum. Ekstradan bir kayış da saklamam gerekiyor mesela. Oldu ki yolda kopma esnasında dediğim gibi çatlak kayışı görüyorsunuz. Şimdi, şimdi arkadaşlar ön varyatörü de çıkartalım şu şekil. Fazla uzatmadan. Eski varyatörün misketleri şöyle şuraya düşen misketleri de alıyoruz. Şu şekil. Bunlar eski. Kasnağımızı da çıkartalım. Evet. Yan tırnaklarını da alalım şu şekil.
Marş piyon dişlimiz. Arkadaşlar ben piyon dişlisini de yeni değiştirmiştim zaten de onu sökmeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar öncelikle ee, ön varyatörümüzü bir takalım yerine. Sizler şöyle kenara bırakayım, beni izlemeye devam edin. Ben şöyle ön varyatörü yavaştan takayım. Gel, gel oğlum gel. Şöyle gıcır gıcır yeni varyatörümüz. Misketlerimiz içinde altı tane. Arkadaşlar şöyle bir şey de belirteyim. Yorumlarda yazarsanız yine elimden geldiğince bilgi veririm. Mesela standart varyatörü, ön varyatörü taktığımızda bunların içindeki misketler ağırlık misketleridir. Yani mesela ne kadar hafif olursa kalkışınız güçlenir, son hızınız düşer. Ne kadar ağır olursa son hızınız hızlanır, kalkışınız düş-, düşer. Aslında ben normalde ön varyatörleri takmadan önce bir tane misketi çıkarıyorum. Çünkü ani yokuşlarda, biraz dik yokuşlarda biraz kalkışım güçlü olsun diye. Ama stand çıkarabilir, bazılarını çıkarır, bazılarını çıkarmaz bilemiyorum ama ben şu an çıkarmayacağım. Ha, iki kişi binenler için kastediyorum arkadaşlar. Daha fazla kilolu olan insanlar için kastediyorum. Motorun kalkışını biraz daha seri isteyen insanlar için, torklu isteyenler insanlar için bir tane baga çıkarırsınız yani. Çünkü biraz hafiflemesi sizin yararınız olur. Kalkışı güçlenir. Ama ben normal zayıf olduğum için biraz benim için gerekmiyor. O yüzden standart orijinal seti bagayı kullanacağım. Şöyle yerine takıyoruz. Bu şekilde taktık arkadaşlar. Şimdi ön varyatörü de takıyoruz. Şöyle kayışımızı çıkarıyoruz. Yeni kayışımızı gıcır gıcır. Şimdi ön varyatörümüzü kayış nasıl takılır arkadaşlar? Ön varyatörümüzü şöyle kas-, kastırıyoruz biraz şu şekil. Ay, sıkıştırıyoruz kayışı ortasından geçecek kadar. Şöyle. Ondan sonra yerine oturtuyoruz. Şu şekil. Kasnağımızı takıyoruz hemen. Pulumuzu takıyoruz. on dokuzluk lokmamızı takıyoruz. Ve sıkmaya başlıyoruz. Hemen yirmi üç lokmamızı takıyoruz geri. Ee, ön varyatörün.
yirmi üçlükte lokma yardımıyla ön varyatörü sıktıktan sonra kayışımızı taktık, arka varyatörümüzü taktık, ön varyatörümüzü taktık. Şimdi kapağı kapatmadan ilk önce bir marşa basacağım. Şu elimle pinyon dişlisini tutuyorum arkadaşlar bu arada. Marşa basarken şöyle marşa basarken elimi tutuyorum böyle, marşa basıyoruz. Evet arkadaşlar, şekil marşa bastığımızda her şey tamam, süper. Cillop gibi. Arka varyatörümüz eski varyatör zaten, baskı balatanın bittiğini görebiliyorsunuz şurada. Şu e, ayna kısmına sürten kısım bayağı bir incelmiş. Kim bilir kaç yıllık arka balatadır yani, belli değil. Zaten şuradan ayna kısmından da belli. Bu çöp. Ön varyatörümüz de çöp. Şimdi arkadaşlar bu kısımda işimiz bitti. Bu kısımda işimiz bitti. Kapağını örtüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kapağını kapatmış bulunuyoruz. Hayırlı olsun. Şimdi vidalarını sıkalım. Çıkardığımız sekizlik vidalarını yerine takıyoruz. Arkadaşlar ön varyatör e, aktarma organlarının değişimini de gösterdim size. Yani dediğim gibi arkayı on dokuz lokma söküyor. Arka varyatör on dokuzluk lokma söküyor. Ön varyatörü yirmi üçlük lokma söküyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Space için konuşuyorum ben. Şimdi Space'e bindiğim için uzun zamandır ben Space model için konuşuyorum. Belki Alfa'nın yirmi dört olabilir. Belki Activate'in önü yirmi üç olabilir. Arkası yirmi dört olabilir. Ondan emin değilim. Yanlış bilgi vermiyorum. Spacy modeller için arkası on dokuz lokma, önü yirmi üç lokma.
Birinci kalite varyatör aksamını kullandık. Ön varyatörü birinci kalite. Arka varyatörü de birinci kalite aldık. Yani gönül isterdi ki orijinal almak. İmkanınız varsa orijinal alın. Benden tavsiye yani yine arkadaşlar. Mesela şu an ön varyatörün orijinali iki bin lira mesela. Sadece ön varyatörden bahsediyorum arkadaşlar. Arka varyatörün orijinali ise üç buçuk milyar. Honda ambalajlı. Honda kutulu, kutulusun, Honda kutusunda geliyor. İmkanınız varsa orijinal almakta fayda vardır tabii. Neden olmasın? Ama ben birinci kalite aldım. Bir ara bir süre birinci kalite kullanacağım. Ben de seviyorum malımı. Ben de kullandığım bir malı orijinal takmak isterim. Gönül bunu ister tabii ki ama şu an bütçe el vermediği için birinci kaliteden kullandım tercihimi. Belki bir ara bütçemi toparladıktan sonra ben de bir defaya mahsus orijinal takmak isterim yani. Ama birinci kalitede de çok kötü değil yani. Şimdi birinci kalitede kötülemeyelim. Şimdi arkadaşlar varyatörümüzü değiştirdik. Son kez bir marşa basalım. Şöyle şey de açtık. Evet. Şimdi hava filtre kap hava filtresinin kapağını söküyoruz arkadaşlar. Hava filtresini değiştireceğiz. Bakalım ne durumu nasıl çıkacak. Bakalım hava filtremizin durumu kötü mü iyi mi? Çünkü zamanında değişmezsek arkadaşlar hava filtremiz kirlenebilir. Karbüratörü toz alabilir. Karbüratörden silindire gidiyor çünkü bu hava. O yüzden silindire toz zamanla gide gide motorunuz yağ yakabilir. Söylüyorum. Buna da her yerine vida atmışlar ve her yerinde de vida var mübarek.
Şöyle filtremizde söküyoruz arkadaşlar. Şöyle filtreyi de tutan bir üç tane vida var. Bunları da söküyoruz. Üzerindeki bir filtre büyük bir ihtimal orijinal diye düşünüyorum. E, kağıtlar zaten aynı da sadece filtrelerin üzerinde yazan bir baskı var. Baskısını merak ettim. Hani orijinal ürünlerin üzerinde Honda yazısı oluyor arkadaşlar. Honda amblemi, Honda baskısı, o yüzden. Yani pek bir hava filtresinin orijinallik önemli değil aslında. Çünkü bir kağıttan ibaret. Şöyle bakıyoruz. Aynen Monero takılmış. Şöyle eskisi. Eskisi ve yenisi. Eskisi bayağı da tozlanmış lan. Bayağı bir tozlanmış. Şöyle şekilde görebiliyorsunuzdur. Atalım çöpe. Yenisini hemen takalım.